Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel ve çok lezzetli bir brownie kurabiye tarifi paylaşıyorum. İlk olarak yoğurma kabıma yüz gram tereyağını, bir çay bardağı sıvı yağ ve bir çay bardağı da toz şeker ilave ediyorum. İsterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Şimdi bunları ilave ettikten sonra bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilin ilave ettim. üç yemek kaşığı kakao. Bunları önce elimle güzelce karıştırıyorum. Bir tane de yumurta ilave ediyorum. Kurabiyenizin kıvamını ayarlayabilmek için tereyağı veya margarini oda sıcaklığında kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi toplamda iki buçuk su bardağı unum var. Unu kontrollü bir şekilde ekliyorum. Hepsini birden eklemeyelim. Bir anda kurabiye hamurumuz çok sert olabilir. Unun markası ve kalitesine göre değişiklik göstereceği için unumuzu azar azar ilave ediyoruz. Şimdi ben hamurumu yoğurdum. Gördüğünüz gibi böyle tam bir kurabiye hamuru kıvamında. Kolay şekil alabilen. Şimdi kurabiye hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıyorum ve tepsime yerleştiriyorum.
Kapıyı kapatma.
Şimdi hepsini yerleştirdim ve önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında güzelce pişiriyorum. Yaklaşık yirmi dakika pişirmeniz yeterli. Şimdi üzerinin şerbetini hazırlayalım. iki su bardağı süt, bir buçuk yemek kaşığı granül kahve ve yarım çay bardağı da toz şeker ilave ediyorum. Pardon, bir çay bardağı toz şeker.
Granül kahveyi de ilave ettikten sonra eğer siz kahve tadını fazla sevmiyorsanız bir yemek kaşığı da ilave edebilirsiniz. Bu şekilde ocakta şeker eriyene kadar ısıtıyoruz. Çok fazla kaynatmıyoruz. Sadece şekerin ılıması yeterli. Şimdi kurabiyelerim pişti ve beş dakika dinlendirdim. Kurabiyelerimizi tabağıma alıyorum ve şerbetle buluşturacağım. Bu esnada çok fazla bekletmemeniz gerekiyor. Ben biraz fazla bekledim. Bir tanesi kırıldı. Ama hiç sorun değil. Dediğim gibi siz çok fazla bekletmezseniz kurabiyelerimizi şerbetimize batırıp sadece her tarafını ısıtıyoruz ve çıkartıyoruz. Bu kadar, çok fazla bekletmiyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi ben de bu şekilde yapıyorum. Kurabiyelerimi süte batırıp çıkartıyorum ve tekrardan tepsime alıyorum. Bu, bütün bu işlemleri yaptıktan sonra kurabiyelerimizi soğuyana kadar bekletiyoruz, yani dinlendiriyoruz. Şimdi ben bütün kurabiyelerimi dinlendirdim ve ter-, servis tabağıma aldım. Şimdi Antep fıstığı ve Hindistan cevizi ile süslüyorum. Siz dilediğiniz bir şekilde süsleyebilirsiniz. Şimdi kurabiyelerimizi süslememiz de bittikten sonra şimdi bir tanesini size içerisini göstereceğim. Ne kadar yumuşak ve aynı brownie tadında. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil işaretini açarak da verdiğim tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.